Dipten yaptırmaya başladığımda kaşlarımın rengi artık beni rahatsız etmeye başladı. Bir de dip rengim çok koyu geliyor.
Çok güzel bence.
Ama çıktıkça da hoşuma da gidiyor. Böyle bir kararsız kalınca size gelmek istedim ne yapsam diye.
Tam adamına geldi yani.
Evet, çok beni vazgeçirmeye çalıştılar. Yani, evet ama dedim bir deneyeyim en azından.
Yapmamak için mi?
Görmüş olurum aklımda kalacağını diye düşündüm.
Önce şu karar, eğer hazırsanız yap, yaptığınız her işlem saçınızı mahveder. İstiyorsanız biraz daha kullanın, bunu yaz yapın.
Bir değişiklik istiyorum. Bu kadar koyu olmasa en azından bu geçişin biraz daha kumrallaşmasını, daha koyulaşmasını istiyorum. O yüzden size bırakıyorum.
E bana kalsa ben bunu azaltırım ve çok da güzel olur. Yapılan her boyada biliyorsunuz ne kadar artacak.
Evet.
Uçlarına hiç dokunmadan siz de kendi haline dönebilirsiniz.
Olur ya, çünkü hani yazın da şimdi bıraksam kendi çıkmaya başlasa o görüntü de biraz çirkin oluyor. Burası çok sarı, burası çok yukarıda.
Çünkü burada kendi renginiz kalmadığı için kontrast çoğalıyor. Yaptıkça istiyor. Yaptıkça bu sefer üstüne geldikçe de geliyor saçla patı patı kopuyor.
Evet. Dayanıklılığı da azaldı.
Her geçen gün daha da kötüye gidiyor.
Evet.
Aşırı koyulaştırmadan geçiş yapalım. Ona göre yavaş yavaş başlayalım.
Tamam.
Uygulamamız var mı size?
İndirdim ama öyle kalmış.
İndirdiğiniz için ben size indirim yapacağım. Bir sallayın bakayım.
<laughs> Yüz lira.
Yüz, ben size onu iki bin, üç bin falan yapacağım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Oh.
Tamamdır.
Nasıl keseceğiz?
Çok kısaltmak istemiyorum. Tatlı kesmek istiyorum ama siz nasıl uygun görürseniz.
Çok kısaltmayayım o zaman. Biraz hareket vereyim o kadar.
Tamamdır.
Ya,
Sabit Bey bir şey soracağım. Kaç ayda bir gelmek daha sağlıklıdır boya için?
rahatsız ettiği zaman sizi ne kadar geç gelsin ne kadar iyi. Şimdi alsam uzak durursunuz. Çok güzel oldu bence.
Evet, ben de sevdim gerçekten.
Bitsin bakarız. Belki Emre Bey size.
Çok beğendim.
Yüzüne renk geldi.
Gelirken çok tereddütlüydüm ama çok sevdim.
Yani çok iyi oldu. Güle güle kullan.
Ben de ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.